Şimdi bana bak Nüket Doğan. Kendi hayatında nasıl bir yol izlersin bilmiyorum. Ama 3 senedir benim hayatıma maddi manevi çökmüş durumdasın. Ekrem Kala ve bu Keller Williams'ın maşası olarak, tamam mı? Hepiniz teröristsiniz, hepiniz vatan hainisiniz ve 3 yıldır benim 5-6 tane değerli arsamın parasını yediniz, milyon dolarları. Ben gece gündüz uyumadan o 3 yıldır bu kazançlarımı kaptırmamak için, ondan sonra evimin geçimini sağlamak, oğlumun geleceğini hazırlamak için gece gündüz terörist, sizin gibi teröristlerle uğraştım. Kendi hayatında ne yaparsan yap benim zerre umurumda değil. Ancak o 4-5 arsayla ilgili de hiçbir şekilde bir şey yapmayacağım. Ancak derhal şu dakika benim hayatımdan defolup çık. Kendi o pezevenklerinle birlikte ve kimlerle çalışıyorsan, tamam mı? Hangi tarikattaki hangi pezevenklerle çalışıyorsan. Derhal benim hayatımdan çıkıyorsun. Bütün çevremi beni yalnızlaştır. Bak, evim dinleniyor, telefonlarıma giriyorsun. Bütün çevremdeki insanları hayatımdan uzaklaştırdınız. Yani sana seslenmiyorum. Senin o pezevenklerine de sesleniyorum. Tamam mı? Gece gündüz ben ne oğlumla ilgilenebiliyorum, ne başka işe de giremiyorum. Onlara da engel oluyorsunuz. Yani beni tamamıyla hayatımı kıskaca almış durumdasınız. Tamam mı? Sen ne yaparsan yap kendi hayatında. Bütün manipülasyonlarla benim çevremdeki insanlara tehdit ederek, rüşvet vererek, manipüle ederek benim hayatımda destek almaya çalıştığım insanları da benden uzaklaştırdınız. Beni tek başıma bıraktınız, tamam mı? Ve ben tek başıma mücadele ederek bu işi sonuçlandıracağım. Sonuçlandırdım hatta. Senin o saçma sapan ruh hastası, anne babanın seni yetiştirememesinden kaynaklı senin ruh hastalığını ben ve oğlum çekiyoruz 3 yıldır. Ve seni kullananlar sana bunu yaptırıyor tabii ki de. Derhal benim hayatımdan çıkın. Orman yangınlarını sen yapıyorsun, o kazaları yapıyorsun. Sen hem hayvanların hem insanların hem de benim hayatı 3 yıldır hayatımın katilisin, katil, tamam mı? Senin hayatının iğrençliğini benden çıkaramazsın. Anlatabiliyor muyum?
Derhal benim ve oğlumun hayatından çıkıyorsunuz. Hepinize birden söylüyorum. Ve İbrahim Kalın, Ali Yerlikaya, Yılmaz Tunç. Hepsi bana destek oluyor ama sizleri derhal bu akşam benim hayatımdan çıkarması gerekiyor devletin.
Beni ne hale
getirdiniz? Ben 3 yıl her Allah'ın günü sizin manipülasyonlarınızla, sizin tuzaklarınızla uğraştım ya. Beni fahişe yapmaya çalışıyorsunuz. Beni arkamdan adamlara satmaya çalışıyorsunuz. Siz ne kadar iğrençsiniz ya. Allah hepinizin belasını versin ya. Ne istiyorsunuz ya benden? Ne istiyorsunuz benden? Başka kadın mı kalmadı? Benim gibi bir kadına, benim gibi entelektüel, kaliteli, hayatında doğru yolu seçmiş bir kadını, oğlu sadece oğlu için, kendi hayatını için doğru düzgün bir yoldan ilerleyen kadını yoldan çıkaramazsınız. Ben 50 yaşındayım. 50 yaşından sonra bir kadını fahişe yapamazsınız. Anlatabiliyor muyum? Birine de satamazsınız, fahişe de yapamazsınız, işlerine de el koyamazsınız.
Bütün belgelerim var.
Soruşturmalarım var. Devlet yetkilileri derhal bu kadına kendi hayatında ister intihar etsin, ister bilmem ne yapsın, zerre umurum değil. Hepsi oyun ve hepsi manipülasyon. Ve çevresindeki geri zekalılar da bunun oyunlarına geliyorlar. O geri zekalı Emre Erol da çevresine teröristleri toplamış. Benim üstüme hepsini salmış. Çünkü neden? Vatan hainliği yapıp ülkeyi satıyor. Teröristan kurma peşinde. Ben bunları 50 bin kere anlattım. Daha ben kaç kere anlatacağım ya beni bundan kurtulmanız için? Beni bunlardan kurtarmanız için ben daha kaç bin kere anlatmak zorunda kalacağım ve ben kaç kere daha kaç gün daha bunları çekmek zorunda kalacağım. Yeterin ya. Bir insana bir ay yapılır bunlar, 2 ay yapılır, hadi bir sene yapılır. 3 yıldır yakamdan düşmediniz ya. Ne istiyorsunuz ya benden? Paramı verin, defolup gidin ya.
Benim gibi
bir kadından, sizin istediğiniz o çamurda, bokta olan kadınlardan olmaz, çıkmaz, yapamazsınız, tamam mı? Ben bir Allah'tan güç alıyorum, tamam mı? Benim bir Allah'ım var, bir kaderim var, pırlanta gibi de çocuğum var, tamam mı? Beni yoldan çıkaramazsınız.
Bundan vazgeçin. Hangi gerizekalı kafayla bunları yapıyorsunuz zaten hiç anlamış değilim. Ama sizin gerizekalılığınız, sizin psikopatlığınız benim zerre umurum değil. Ben sizi 3 sene çektim. 3 sene çektim, bir dakika daha çekmeyeceğim. Şirket devrimi yapacaksınız. Gayrimenkul devrimi yapacaksınız. Ne yapacaksanız derhal yapın. Yetti be! Bu ülke için benim yapmadığım kalmadı. Devletin bana bunu derhal şu an şu dakika devletin beni buradan kurtarması lazım. Yeter artık. Benim katil olmamı mı bekliyorsunuz? Benden fahişe olmaz. Benden yalancı olmaz. Benden Allah'ın yolunun dışında benden hiçbir şey olmaz. Uğraşmayın artık, tamam mı? Başka kapıya. Yeterim be. Allah aşkına ya, devlet yetkilileri ne yapacaksanız yapın ya bu kadına ve öbürlerine, teröristleri yani. Bütün teröristleri bir çekin ya üstümden. Daha ben nasıl derdimi anlatayım? Bilmem kaç tane YouTube'da benim videom var ya. Ben daha kime ne şekilde sesleneyim yani? Derhal beni şu dakika bu teröristlerden kurtaracaksınız. Gebersin gitsin, ne bok olurlarsa olsunlar, yeter artık ya. Derhal beni ve oğlumu şu dakika kurtarıyorsunuz bunlardan.